Günaydın. Ay ne güzel bir altı aydı. Duvarda garabetler. <laughs> Eğlendik, güldük. Neyse. E, İstanbul'da da devam ederiz canım fırsat olduğu sürece. En az anneme haftada iki gün gidiyorum yani. İki gün eğleniriz, gül- güleriz. İşte biraz ziyaretlerimiz de var. Annem de haklı. E, akrabalarını görmek istiyor. Hava çok güzel ama annemin de haklı olduğu gitmek istiyor. Belki erken döneriz. Bence İstanbul'dan daha iyi, çok işimiz yoksa bir gitsin orada bir şey yapsın da sonra. Ah garabetler, atmadım hiçbirine. Hadi bakalım.
Amin.
Hadi anne hadi vedalaş, suyumuz da hazır. Arkamız Doğan Bey. Her şey için teşekkürler.
Güle güle. Estağfurullah. Görüşmek üzere seneye.
Seneye görüşürüz. Tüm komşuluğunuz için. Sağ olun, var olun.